Tekrardan hepinize merhaba dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah, ben soracaksınız. Ben de iyiyim. Bir önceki bölümde dostlarım bildiğiniz üzere kırılmazlık büyüsü çıkarmıştık ve bugün kırılmazlık büyüsünü satın alacağız dostlarım. Öncelikle şöyle bütün zümrütlerimizi alalım. 4 tane anca şey için yeter. Kıyafetlerim için yeter. O yüzden birazcık daha şeker kamışı alacağım. Toplam bana kaç tane lazım? Kıyafet, kazma bir de balta. Bana toplam 4, 5, 6 tane lazım. 6 tane içinde şuradan ben yine şu 7'yi de alayım. Şu 7 taneyi aldık. Şimdi gidelim. Şuradan işimizi halledelim. Sonra da kırılmazlık büyülerimizi basalım. Bana tam da 7 tane lazımdı zaten. Yok, 6 tane mi lazımdı? Şuna dönüştürdük. 2 tane de aldık. 6 tane. Güzel. Şimdi gidelim. Şimdi verimlilik almıştım ben bir önceki bölümde. Bu, tamir de almıştık. Bu bölümde de kırılmazlık 3 alacağız. Doğru. Açtık kapımızı. Girdik içeri. Kırılmazlık köylüsü burada. Değil mi? Kırılmazlık 3. Ver. Bir tane. Ya zaten 6 tane verebilirsin herhalde diye düşünüyorum. Aynen, 6 tane aldık. Şimdi eve gidelim dostlarım. Bunları bir basalım örsümüze. Artık kıyafetlerimiz falan daha geç kırılacak. İstediğimiz şey buydu. Tamirde olduğu için artık kırılmaları iyice zorlaştı. Servet, verimlilik ve tamir kazmamıza da kırılmazlık da basıyoruz. Bunu buraya attık. Kırılmazlık bastık. 10 büyü ücreti. Oha. Yuh. Ben bunların hepsini basmam çok zor. Bir kırılmazlık buna 3 istiyor. Ve benim daha buna tamir falan da basmam gerekiyordu. Tamir ve verimlilik var. Şimdi ben iki tane büyüyü birbirleriyle birleştirmek için ne kadar şey harcıyorum? 3. Kırılmazlık ve verimlilik için 3 harcadık diyelim. Bunu buraya attık. Bunu buraya bir daha attık. 7 büyü maliyeti. Daha mı karlı değil mi onu anlayamadım. Da bir dakika. Abi ben zaten buna kırılmazlık basmıştım ki. Bir kırılmazlığımız çöpe gitti değil mi? Bir kırılmazlık çöpe gitti. Kaç kırılmazlık kaldı? Kırılmazlık eksik mi aldım ben? Bir, iki tane aldım. <coughs> Şuradan zırhımızda hepsinde koruma var ama kırılmazlık yok. Bu kötü oldu. Bu gerçekten çok kötü oldu. Zaten büyümüz de kalmamış. Bana 4 tane daha kırılmazlık lazım şu an. 2 tane kırılmazlığım var. Maalesef. Bu bölümde bunları basamayacağız. Tamir basmamız gerekiyor. 2 tane daha da kırılmazlık almam gerekiyor.
Bir tane de büyüyü buraya atayım. Kırılmazlığı buraya aldık. Sen, sen, sen gidin. Yeniden elbisemi giyeyim. Bu biraz bizi geriye düşürdü arkadaşlar maalesef. Kırılmazlıktan bir tanesini ya iki kere kırılmazlık bastım ben. Elmas baltama. Bu kötü oldu ya. Bir kırılmazlık çöpe gitti, bir tanesi de eksik kaldı zaten. İki tane daha kırılmazlık alacağım ben bölüm dışında. Şimdi buraya koyuyoruz. Bizim bir tane köylümüz daha vardı. Bundan büyü çıkarmayı deneyeceğiz. Verimlilik çok hızlı kuruyormuş be. Abi bana güzel bir büyü ver. Vuruş 2'ye ayır. Bir önceki bölümde de denemiştik. Çok sadece kırılmazlık vermişti, servet vermişlerdi. Onların ikisi de bende vardı. Ya kırılmazlık ucuza almış olduk da. Çoklu atıştır, odur budur, bunları istemiyorum. Bir şey vermezsen kötü olur ama böyle. Artık daha fazla zümrüt kasabilirim çünkü verimliliğim var. Bağlanma laneti dostlarım, bir adı üstünde bağlı. O şey kırılana kadar insanın üstünde kalıyor. Örnek veriyorum, bir tane zırha bağlama laneti takarsanız o insanda o zırh kırılana kadar hep orada kalacak. Ya da o kişinin ölmesi gerekiyor. Ya envanteri koru yoksa tabi. Varsa zırhın kırılmasını beklemek zorunda. Abim hadi güzel bir büyü ver ya. Ne? Ateş boyutu. Bu alevden çeğer arkadaşlar, yani yakma büyüsü. Tamam, o da olur. Yakın zamanda zaten ben şey de yapmak istiyordum. Kılıç. Keskinlik falan da lazım bize. Tamam, güzel, bu işime gelir. Baltayı da kullanabilirdim de baltanın amacı o değil. Şimdi gelelim. Hatta buraya gelmeyelim. Şuradan iki tane daha da köylü için yine yün alalım. Köyleri bu arada benim yeni bir yer yapmam artık netleşti. Şartlaştı. Çünkü köylüler için hep aynı yer küçük kalıyor artık dostlarım. O yüzden biraz bakacağız artık ne yapmamız gerektiğine. Şuradan bana iki tane daha yatak ver. Şunu da buraya at gitsin. Şimdi bana ne lazım? İki tane kırılmazlık daha alacağım. Level kasacağım. Kırılmazlığı basacağım bir sonraki bölümde de.
Artık dostlarım yeniden farmlara başlamak istiyorum. Ama malum artık çok da farm fikri yok aklımda. İki tane köylü yer kalmış zaten. Artık yeni bir ev yapacağım köylere. Hadi bakalım çiftleşim bekliyoruz. Hadi. Heh, şurada bir çiftleşme olayı var. Şimdi üst üste iki kere çiftleşecekler zaten. Şimdi diğeri de çiftleşmeye gider. Evet, çiftleşme olayı. Aa, bu defa bunlar çiftleşiyor. Normalde hep okçu çiftleşir de o bu defa sadece bir kere çiftleşti. Vay, çiftleşmeler devam ediyor. Evet, bir yavru çıktı. Şuradan da bir yavru bekliyoruz. İlk şu an yavru çıktı maalesef bunlarınki yarım durdu. Bir tane daha yavru köylümüz var. Bunların büyümesini bekleyeceğiz. Totalde kaç köylümüz var? Şu yataklardan sayabilirim. 3, 6, 7, 8, 9 tane köylümüz varmış. 9 köylü, bayağı da büyümüz var. Yakın zamanda hop yağmur durdurayım. Yakın zamanda o zaman bir Nether'a gideriz. Nether'dan bir Netherite arayışına da geçeriz ama onun için bayağı bir yatağa ihtiyacım vardı. Zaten yatak için de yünümüz var. Az birazcık da odun kasarız, hepsini yaparız. Bir tane vuramadım yemin ederim var ya. Kolsuz mu? Ya hadi ya. Öl. İpe de ihtiyacım yok. Bunun, hop suya var. Suyumu geri verir misin? Suyumu geri yerine bırakayım. Düşerken falan su çok lazım olacak. Bu arada gece de oluyor. Bugün de bir bitirelim. Şu Nether portalımızı zaten biliyorsunuz. Oradan Nether'a gitmek istiyorum. Ama Nether'a gitmek de işte öyle biraz olayları var. Onun için yatak yapmamız lazım. O zaman yakın zamanda Nether'a da gider, Netherite ararız. Hepsini yapacağız dostlarım, merak etmeyin. Bu bölümlerde ben bayağı gelişmeye yönelik oynadım. Yakın zamanda yeniden heykeldir, farmdır onlara yapmaya da başlarız arkadaşlar. Malzeme sıkıntısı çektiğimiz için hep böyle oldu. Yakın zamanda bir otomatik tarla falan güzel şeyler yapacağız. Ben de hepsi. Seni de bir besleyelim. Biz de bir uyuyalım. Güzel. Şimdi bu maksanda arkadaşlar verimlilik, servet, kırılmazlık, tamir hepsi var bunda. Bunların hiçbirisinde kırılmazlık yok. Bunda da Evet dostlarım, hemen geri geldim, kusura bakmayın. Bir de dostlarım yapmak istediğim şey kendi köpeğime bir tane de eş almak istiyorum. Şu alanlarda falan köpek oluyordu. Şu an bakmayacağım. Bir sonraki bölümde köpeğimize bir eş de alabiliriz. Kemik var zaten. Bir sürü kemik var hatta. Şimdi bir tane de köpeğimize de eş aldık. Ondan sonrasında köylerden yeniden bir yavru çıkarma olayına gireceğim. Hepsini yapacağız inşallah arkadaşlar. Da ben şöyle yaparken... Heh, tamam. Sanki bir hata oldu gibi geldi bana. Bir sonraki bölümde dostlarım bu büyülere basacağız. İki tane daha kırılmazlık alırım ben video dışında. İki tane daha kırılmazlık aldık. Büyülere bastık ve geri geldik şeklinde yapacağız. Bir de bir tane de köpek arayacağım o taraflarda. Hepsini yapacağız diye umuyorum. Neyse dostlarım, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.